Dört Mevsim Tarot'tan herkese merhabalar. Şimdi ilişki açılımlarımızda boğa ve tabii ki yükselen boğa burcu. Evet, bakalım bu hafta aşk hayatımızda, ilişkilerimizde neler var, neler yok. Şöyle bir kartları sizler için seçtiğimizde bakalım güzel şeyler mi olacak? Beklediğimiz adımlar gelecek mi? Ya da biz nasıl bir yol ilerleyeceğiz? Şöyle bir kartlarınızı açıyorum. Bir bakalım. Evet, çok yorulmuşuz biz. Şu anda önümüzü göremediğimiz bir dönem içerisindeyiz. Çok fazla alma verme dengesini bozduğumuz için bunlar oluyor. Çok daha fazla çabalayan, elini böyle taşın altına koyan, her şeyi yapmaya çalışan iki kişilik ilişkilerde tek başınızasınız. Yani hep böyle siz mücadele ediyorsunuz. Bu nereye kadar böyle gidecek? Bakın çok yorulmuşsunuz. Artık önünüzü göremiyorsunuz. Artık hayatımızda bir şeylerin değişmesini, artık böyle aşkı gerçekten yaşamayı istediğimiz bir dönem içerisindeyiz ama eğer şu anda hayatınızda biri varsa biraz daha ayrılık süreci. Çünkü biz bu ilişki içerisinde mutlu değiliz. Emek veriyoruz ama karşılığını göremiyoruz, mutlu olmuyoruz, sev, seviyoruz ama sevilmiyoruz gibi duruyor ve çok yorulmuşuz aslında. Önümüzü bunun için belki de göremiyoruz ama burada biraz kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Çünkü burada en büyük hatayı biz yapıyoruz. Bir adım geldi mi biz de bir adım atacağız. Daha fazlası yok. E düşünsenize siz on adım atıyorsunuz, karşınızdaki insana hiç adım yok. E bırakın biraz o da çabalasın sizin için. Bu ilişkiyi iki kişi, tek kişi, yani iki kişilik bir ilişkiyi tek başınıza yürütemezsiniz. Böyle sonra yorulmaya, daha fazla bunalmaya başlarsınız. Ama hayatımızda şu anda yeni bir aşka yelken açmaya başlayacağız. Onu söyleyebilirim. Özellikle kalbi boş olanlar için artık e, ben tamamen hayatımda bir şeyleri değiştirmek istiyorum dediğiniz bir dönem ama şu an önümüzü görmüyoruz. Çok da hazır değiliz. Bu sizde ne olur biliyor musunuz? Daha toksik bir ilişki haline gelebilir. Özellikle yeni bir ilişkiyi isterken e, karşımızdaki insanı gerçekten sevmemiz lazım. Hani kalbim boş, illa biri doldursun derseniz burada gerçekten hata yapabilirsiniz ve bu yolun sonu gerçekten mutsuzluklu olabilir. Ondan dolayı şu anda bence sizin yapacağınız şey, ilişkisi olanlar, evliliği olanlar için şunu söyleyebilirim. Bir şeyleri düzeltmeye çalışalım, iyileştirmeye çalışalım, biraz da kendimizi geri çekelim. Ama hayatında şu an kimse olmayanlar için de aşk geliyor mu? Evet. İstiyor muyuz? Evet ama doğru bir zaman değil. Biraz kendimizi bu konuda hani biraz daha inzivaya çekilebileceğimiz, biraz daha böyle güçlenebileceğimiz bir dönem olsun. Öyle hemen bodoslama dalmayalım. Umarım hakkınızda daha böyle güzel şeyler olur. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, kalbinizi gerçekten attıracak bir insanla mutlu olursunuz. Sevgiyle kalın.